Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Efe. Arkadaşlar bugün kafa topu iki oynuyoruz. Bakalım kazanabilecek miyiz? Adam şampiyon mu değil mi? Değil. Bol şans. Bol şans. İlk golümüzü biz yedik. Hadi. Ne oluyor? iki bir. Güzel. Hangisi gerçek top onu bile görmüyor. Heh, olmuş ama gol yedik be. Biz de basalım ondan, o da topu bulamasın ya. Allah Allah. Gol yedik. dört iki. Hadi. beş iki mi? Adam güçlü geldi. Adam biraz güçlü geldi. Adam biraz güçlü geldi, evet. Hayır, adam buz. Top buz değil ki. Gülüyor bak bir de orada. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Kaybettik arkadaşlar. Görüşürüz.